Merhaba arkadaşlar. Bugün örgü makarasıyla nasıl kolye başlama ve bitirme işlemlerini göstereceğim. Burada örgü makarasına boncuk geçirerek e, düz bir model çalıştım. Burada da üç tane farklı rengi bir arada saç örgüsü kullanarak örgü yaptık. Şimdi benim burada bu çok basit bir işlem. Hem başlamayı hem bitirmeyi göstereceğim size. Ee, aynı zamanda boncuk nasıl koyulur onu da koyacağım. Önce örgü makaramın içindeki boşluktan ipimi geçiriyorum. Geçirdikten sonra bakın dışarıdan içeriye, dışarıdan içeriye. Şu işlemle her çiviyi sarıyorum bakın. Benimki beş e, tane çivili, altı olan var, dört olan var. Sonra ilmeğim aşağıda kaldı. İpimi çivinin üstüne gerdiriyorum. Alttaki ilmeği ipin üstünden geçiriyorum ve altta bir ipim var bakın, onu çekiyorum. Tekrar ikinci çivime bu aynı işlemi yapıyorum. Altı çivinin altısına da aynı işlemi yaparak bakın arkadaşlar şuradaki ilmekten şu şekilde geçtim. İpim üst katta kaldı. Şu. Tekrar alttan çekiyorum ara ara. Gerdiriyorum. Mumlu ip kullanıyorum. Çok güzel kalıp gibi duruyor. Telle de örülebiliyor. Paraşüt ipi de kullanabilirsiniz ama mumlu ip kadar e, güzel durmaz. Şu şekilde bakın alttan çektikçe örgü alttan girecek. Başlama bu kadar arkadaşlar. Şimdi boncuk koymayı gösteriyorum. Boncuğumu önceden dizdim. İki çivinin arasına bir tane boncuk gelecek şekilde aynı şekilde ilmeğimi aldım. Boncuk arada kaldı. Şu şekilde boncuğumu koydum. Şu şekilde tekrar boncuk da bu şekilde koyuluyor. Başlama ve boncuk koyma işlemi bu şekilde. Şimdi nasıl bitiriyoruz? Ben önceden bir tane ördüm. Şu şekilde kesiyorum. Bakın beşinden de ilmekleri çıkartıyorum arkadaşlarım. Şu şekilde örgüm çıktı. Şu ipimi aldım. Her ilmeğin alttan, boşta kalan her ilmeğin alttan şu şekilde görüyorsunuz. beş ilmeğin beşinden de kestiğim ipi geçiriyorum. Tek seferde çekiyorum. Şu şekilde. Mumlu ip olduğu için tutuyor. Kesiyorum. Çivimi alıyorum. Pense yardımıyla çiviyi burada kıvıttırıyorum. Ben külah aparatları çok yakıştırıyorum. Sizler de külah aparat takabilirsiniz. Şu şekilde.
Bu e, modelleri değişik farklı boncuklar kullanarak ya da telle örüp içine boncuk atarak çok güzel modeller çalışıyoruz. Bakın şu şekilde de bitmiş hali, şu boncuklu hali, bu da saç örgü örmüş halimiz. E, çok merak ediliyor mumlu iplerle makarada nasıl örülüyor diye. Örülüş şeklimiz budur. Güle güle güzel günlerde kullanın. İyi günler.